Konuşmuyorsun. Harika. Sen burada susacaksın diye anneme yalan söylemedim ben.
Ben 8 yaşımdan beri hiç çocuk olmadım. Nedim'i attım. Onu öldüremedim. Ama kendi çocukluğumu öldürdüm.
Sen onu öldürmek istemedin. Çocuklar öldürmeyi bilmez. Kazaydı. Kazara düşmesine sebep oldun. Çocuktun, korktun. Çocuklar korkar. Korktun ve sustun.
Evet, sustum. Sustum çünkü kaza değildi. Ben Nedim'i kendi ellerimle bilerek attım. Amcam öldükten sonra babam hep Nedim'in yanındaydı. Hep. Onun oğlu oydu sanki, ben değil. Ne küçüktüm. Kıskanıyordum. Kızıyordum. Annem de kızıyordu. Ben yaramazlık yapardım babam beni fark etsin diye. Sadece kızarken, ceza verirken fark ederdi beni. Ben de sevinirdim. Babam beni gördü diye, babam burada olduğumu fark etti diye sevinirdim. Sevinirken annem ağlardı. Nedim'in yüzünden derdi. Babamı çalmak istiyordu Nedim, öyle diyordu annem. Nedim babanı istiyor. Kendi babası öldü. Senin babanı istiyor derdi. Hırsızdı o. Bizim evimizin küçük hırsızıydı.
Sen 8 yaşındaydın ve annen seni kuzeninin babanı çalmak istediğine mi inandırdı?
Kendi ailesi yok olduğu için benim ailemi çalmak istiyordu. Onu durdurmak zorundaydım çünkü babasız kalmak istemiyordum. Anladın mı? Hiç kimse babasız kalmak istemez. Ben de durdurdum onu. Yapmam gerekeni yaptım ben. Babamı çalmasına izin vermedim. Durdurdum onu. Durdurdum. Kendi ellerimle atıp durdurdum. Anladın mı? O hırsız olamadı. Ama ben canavar oldum.
Sen canavar değildin. Değilsin. Annen Cenk. Canavar senin annen.
Nasıl bir anne iki küçük çocuğu birbirine düşman eder? Neden? Nasıl bir düşmanlık bu? Bir anne kimsesiz bir çocuktan ne ister? Bir çocuktan nasıl nefret eder?
Onu annem atmış gibi konuşma. Ben attım onu, ben. Ben attım, ben yaptım. Anladın mı?
Onu sen atmadın. Annen attı. Annen Nedim'i senin ellerinle camdan aşağı attı. Seni bir psikoloğa bile götürmemiş. İyileşmen için çabalamamış bile.
Boş konuşuyorsun hemşire. O Nedim iyileşmediği sürece beni kim iyileştirebilir? Ha?
Ben. Bana hiçbir şey itiraf etmek zorunda değildin. Ama ettin. Yakalandığın için değil. İyileşmek için. İşte bu yüzden değil hemşire. Tapu kadastro memuresi de olsam seni iyileştireceğim. Çünkü artık sen iyileşmek istiyorsun.
Nesin sen ya? Psikolog musun? Nesin? Kara kutu musun? Melek misin? Nesin sen?
İnan bana melek değilim. Sadece seni anlıyorum.
Sen beni anlayamazsın. Beni bir tek annem anlar. Çünkü o benim suç ortağım ve sen...
Seni anlamam için birini camdan aşağı atmama gerek yok. Bazı çocukların sırları vardır. Yaşlarından büyük yüklerle sınanırlar. Bazı çocuklar kötü şeyler yapar. Sen yapmışsın. Bazıları kötü şeyler görür. Ben gördüm.
Senin bir sırrın var.
Evet. Benim bir sırrım var.